Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Mühendislik Mimarlık Fakültesi Fizik bir Laboratuvarı deneylerinden biri olan sabit ivmeli hareket deneyini görmüş ve anlamış olacaksınız. Bu deneyin amacı eğik düzlemde sabit ivmeli hareketi gözlemlemektir. Bu deney esnasında eğik düzlem üzerine yerleştirilen bir cisim üzerine etki eden kuvvetler incelenmektedir. İncelenen kuvvetlerde gerekli hesaplamaların yapılması için Newton'un hareket yasaları kullanılmaktadır. Sabit ivmeli hareket deneyine ait teorik bilgiler incelenecek olursa ilk olarak düzgün, doğrusal bir yolda hareket eden bir cismi ele alalım. Bu cisim üzerine etki eden net kuvvet sıfır ise cisim sabit hızla hareketine devam ediyor demektir. Cismin başlangıç konumu vektörel olarak x eşittir x sıfır olarak kabul edildiğinde her t, t anı için cismin hızında bir değişim olmadığından herhangi bir t anında cismin x yer değiştirmesi hesaplanabilir. Bu hesaplama için x eşittir x sıfır artı v çarpı t formülü kullanılabilir. Ve başlangıç konumu x sıfır sıfır alınırsa x konumu x eşittir v t formunda vektörel olarak yazılabilir. Az önceki denklemde v cismin hızı olup S I birim sisteminde birimi metre bölü saniyedir. Sabit hızla düzgün doğrusal harekette cisim doğrusal bir yol boyunca eşit zaman aralıklarında eşit yol alır. Cismin hızının büyüklüğünde, yönünde ya da her ikisinde de bir değişim olursa cisim ivmeli hareket yapacaktır. Şekilde teta eğim açısına sahip bir eğik düzlem üzerinde hareket eden M kütleli bir cisim görünmektedir. Bu şekilde görüldüğü gibi bir cisim sürtünmesiz bir eğik düzlemden aşağı doğru hareket ederken sabit ivmeli doğrusal hareket yapacaktır. Cismin ivmesinin büyüklüğü burada hareket ettiği eğik düzlemin yatay düzlemle yaptığı eğim açısına bağlıdır. Bu açıda teta değeri olarak şekilde görülmektedir.
Bir önceki slaytta görmüş olduğumuz eğik düzlem üzerindeki M kütleli cismi ele alalım. Bu cisim sürtünmesiz bir eğik düzlemin en üst noktasından aşağı doğru kaymasına eğer izin verilirse, cisim doğrusal bir yol boyunca artan bir hızla hareket edecektir. Cismin hızındaki değişimin oranı bu cismin ivmesini bize verir. Buna göre cismin delta t zaman aralığındaki ortalama ivmesi aşağıdaki formülden hesaplanabilir. Burada V bir cismin T bir anında x bir konumundaki hızını, V iki cismin T iki anında x iki konumundaki hızını ve delta V ise cismin x bir ve x iki noktaları arasındaki hız değişimidir. İvmenin birimi S I birim sisteminde metre bölü saniye karedir. Bir cismin delta t zaman aralığındaki ortalama ivmesi değil de herhangi bir t anındaki anlık ivmesi hesaplanmak istenirse aşağıdaki formül kullanılacaktır. Burada düzgün doğrusal harekette anlık ivme hızın zamanla anlık değişimine eşittir. Sabit ivmeli düzgün doğrusal harekette t eşittir sıfır başlangıç anında cismin hızının vektörel olarak v sıfır ve konumunun aynı şekilde vektörel olarak x sıfır olduğunu kabul edersek, herhangi bir t anındaki hızı ve konumu aşağıdaki denklemler ile kolaylıkla hesaplanabilir. Eğer eğik düzlem üzerinde bulunan cismin başlangıç konumu olan x sıfır eşittir sıfır ise durgun halden bu cisim harekete başladığında herhangi bir t anındaki konumunu belirleyebilmek aşağıdaki eşitlikle mümkündür. Bu eşitliğe göre x t kare değişim grafiği çizildiğinde bir doğru elde edilir. Bu doğrunun eğimi m değeri olup ivme değerinin yarısına eşittir. Böylece deneysel olarak cismin A ivmesi belirlenebilir. X t kare değişim grafiğinde x ekseninde zamanın karesi, y ekseninde ise cismin bu zamanlarda almış olduğu konum değerleri yazılmalıdır.
Şekilde eğimli bir hava masası üzerinde aşağı doğru hareket eden bir cisim görülmektedir. Bu cisim için serbest cisim diyagramı çizilirse, cismin hareket yönü boyunca cisme etki eden net kuvvetin büyüklüğünün F eşittir M G sinüs teta olduğu görülür. Newton'un ikinci hareket yasasına göre sabit kütle için F eşittir M A bağıntısı geçerlidir. Buna göre bu iki, iki eşitlik birbirlerine eşitlendiğinde cismin A ivmesini A eşittir G çarpı sinüs teta olarak hesaplayabilmek mümkündür. Burada yerçekimi ivmesinin yatay bileşeni kullanıldığından sinüs teta ifadesi gelmektedir. Eğik düzlemin eğim açısı yani teta açısı biliniyorsa ve cismin ivmesi belirlenirse o noktadaki yerçekimi ivmesini deneysel olarak da tespit edebilmek mümkündür. Sabit ivmeli hareket deneyinde hava masası deney seti, ark kronometresi ve ayak pedalı, hava kompresörü ve ayak pedalı, iki adet disk ve karbon kağıdı kullanılmaktadır. Bu karbon kağıdının üzerine ise bir adet beyaz kağıt kullanılarak cismin belirli T anındaki konumları işaretlenmektedir. Deneyin yapılışına geçilecek olursa ilk olarak deney veri kağıdını hava masasındaki karbon kağıdının üzerine yerleştiriniz. Hava masasını yükseltici blok yardımı ile belirli bir teta eğim açısı olacak şekilde bir kenarını yükseltiniz. Metal disklerden birini hava masasının alt köşesinde karbon kağıdının üzerinde hareketsiz bırakınız. Kompresörü çalıştırınız. Diğer metal diski eğik düzlemin tepe noktasına koyunuz ve kompresör pedalına basınız. Diskin düzlemde serbestçe kayıp kaymadığını kontrol ediniz. Ark kronometresini daha sonra açarak frekans değerini on hertz olarak ayarlayınız. Metal diski eğik hava masasının yükseltilmiş ucuna orta noktasına yerleştiriniz. Ark kronometresi ve hava kompresörü pedalına aynı anda basınız ve metal diski ilk hızsız olacak şekilde serbest bırakınız. Disk eğik düzlemin alt noktasına ulaştığında pedallara basmaya bırakınız. Diskin düz bir yolda ilerlediğini gözlemleyeceksiniz. İşlem sonlandığında ark kronometresi kapatılmalıdır. Deneyin yapılışındaki maddeler izlendiğinde deney videoda görüldüğü şekilde gerçekleştirilmektedir.
Sabit ivmeli hareket deneyinin yapılışı ise bu videoda yer almaktadır. İlk olarak ark kronometresi açılarak frekans değeri on hertzlik frekansa ayarlanmıştır. Daha sonra karbon kağıdı üzerine boş bir kağıt yerleştirilerek bu kağıdın üzerine metal disklerden biri konmuştur. Bu işlem gerçekleştirildikten sonra hava ve ark kronometresinin pedallarına aynı, aynı anda basılarak cismin doğrusal bir yolda hareket ettiği görülmüştür. Deney aşamaları tamamlandığında veri kağıdı karbon kağıdı üzerinden alınır. Pozitif x eksenini metal diskin hareket yönü olarak alırız. Birinci noktadan başlayacak şekilde sıfır, bir, iki, üç, dört ve beşinci noktaları numaralandırılır. İlk veri noktası x eşittir sıfır ve t eşittir sıfır anını göstermektedir. Cetvel kullanılarak sıfırıncı nokta ile diğer noktalar arasındaki mesafeler ölçülür ve tabloya kaydedilir. Her bir nokta için t zamanı belirlenir ve tabloya kaydedilir. T kare değeri hesaplanarak benzer şekilde tabloya kaydedilir. Belirlenen x konumları ve t kare değerleri yardımıyla x t kare değişim grafiği çizilir ve veri noktalarınıza göre uygun doğru elde edilir. Bu doğrunun eğimini m eşittir tanjant alfa bir bölü iki a eşitliğini kullanarak diskin deneysel ivmesi hesaplanabilir. Bu deney hesaplandıktan sonra tabloya kaydedilir. Son olarak A eşittir G çarpı sinüs teta eşitliği kullanılarak beklenen ivme değeri hesaplanır ve tabloya kaydedilir. Burada G yerçekimi ivmesi dokuz nokta sekiz metre bölü saniye kare olarak alınmıştır. Sabit ivmeli hareket deneyine ait deneysel veri ve hesaplama tablosu görülmektedir. Burada masanın eğim açısı dokuz derece olacak şekilde ayarlanmıştır. Ark kronometresinin frekansını da deneye başlamadan önce on hertzlik frekansa göre ayarlamıştık. Buna göre bu frekans değerinden yararlanarak F eşittir bir bölü T eşitliğinden noktalar arası mesafenin sıfır nokta bir saniyede geçildiği belirlenebilir. Frekans sabit olduğuna göre noktalar arası geçen süre deney boyunca sabit kalmıştır. Karbon kağıdı üzerindeki boş kağıt alındığında solda gördüğünüz şekildeki gibi noktalar oluşmaktadır. Burada noktalar sıfır, bir, iki, üç, dört ve beş şeklinde nokta numarası yazılmıştır. Bunların yanında x konumları yer almaktadır. Birinci konum x eşittir x sıfır konumu olduğundan x eşittir sıfır ve t sıfır eşittir sıfır olarak alınmıştır. İkinci konum ise başlangıç noktasından itibaren iki nokta arası mesafe ölçülerek bulunur. Sabit ivmeli hareket deneyinde konumlar belirlendiğinde x ekseninde zamanın karesi, y ekseninde ise ölçülen konumlar yerleştirilerek soldaki grafik elde edilebilir. Bu grafik doğrusal bir grafik olmalıdır. Bu grafikte eğim değeri m eşittir sıfır nokta yedi yüz altmış dokuz olarak belirlenmiştir. Buradan cismin ivmesini deneysel olarak bir nokta beş yüz otuz sekiz metre bölü saniye kare olarak hesaplayabiliriz. Böylece eğik düzlem üzerinde hareket eden cismin deneysel ivmesi bulunmuş olur. Deneysel ivme ile teorik ivmenin yani beklenen ivmenin karşılaştırılabilmesi için son olarak beklenen ivme hesaplandığında A eşittir G sinüs teta eşitliğinden A değeri bir nokta beş yüz otuz üç metre bölü saniye kare olarak bulunmuştur. Buna göre deneysel fark yani A ivmesinin deneysel değeri ile beklenen değer arasında binde beşlik bir hata olduğu görülmektedir. Bu hatanın sebebi ortamda bulunan hava sürtünmesidir. Yani cisim eğik düzlem üzerinde hareket ederken bu cisim üzerine havanın bir sürtünme kuvveti oluşturduğu görülmektedir. Bununla birlikte cisim kağıt üzerinden kayarken cisimle kağıt arasında yine benzer şekilde bir sürtünme kuvveti oluşur. Ancak bu deneyde sürtünme kuvvetleri ihmal edilmiştir. Dolayısıyla deneysel ve beklenen ivme arasındaki bu fark bu şekilde açıklanabilir. İyi çalışmalar, sağlıklı günler dileriz.